Yalnız ben senden hiç böyle bir performans beklemiyorum. Yani tatlarına bakmadık daha, şimdi erken konuşmayalım.
Gerçekten mi?
Ama hani derleyip toplaman, ne bileyim yemekleri yetiştirmen açıkçası beklemiyordum.
Öyle mi?
Evet, şaşırttın beni.
Vallahi yetiştirdim.
E, olumlu anlamda şaşırdık. O zaman inşallah gerisi de güzel geçsin. Tatlı ne durumda?
İnşallah. Tat, tatlımı da dolapta göstermemi ister misiniz?
İyi, aa, çikolatalı krem mi bu?
Evet, e, tatlımın üstüne koyacağım.
Ha.
Çikolatalı krem sever misiniz?
Niye çık?
Aa, açayım mı?
Aa, dur dur. Dur ya, bu niye açık değil ya? İnsan bir tane hepsi... Bir dakika, sayılı mı aldın sen bunu? Ha?
Yok, yeter, yeter, yeter. Oh! Seviyor musunuz çikolatayı? <laughs> Bence de çok seviyorsunuz.
Sence? Eskiden bunu fıt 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 çekerdik çocukken.
Evet ya.
Sıyırırdık bir de.
Evet. Ben gece üçte dörtte ondan yiyorum.
Bunu alayım mı?
Alabilirsiniz tabii ki de.
Gece üçte dörtte yiyorsun.
Evet, gerçekten üçte dörtte kalkıyorum, çikolata yiyorum.
Çikolata krema, teşekkür ederim. Yeter değil mi bile? Öyle elli tane almışsın zaten.
Yeter yeter. Tatlım da burada.
Zaten ben veriyorum parasını ya.
Çıkartayım mı? Göstermemi ister misiniz?
Çıkart bakayım, göster bakalım. Bu neydi? Beyaz bilmem neyle.
Bu e, kar beyazı tatlısı.
Hmm, damla çikolatalar.
Çikolatalı. Evet. Bunu da süsleyeceğim yine.
Ne koydun içine?
İçinde bunun yok, yirmi iki yok.
İrmik mermik mi var? Ha.
üç, üç malzemeli. Yani çok kolay bir şekilde yapılabilir.
Aferin sana.
Süt, şeker, e, buğday nişastası.
Bitti gitti. Allah Allah, bitti gitti. Tamam, tatlı mı tatlı, adı tatlı mı tatlı.
<laughs>
Dur bir de tadına da bakarız.
Evet.
Neyse, tatlıyı bu hafta herkes salladı zaten. Sen koy şeye. Burası kimin evi bu arada?
Benim evim.
Sen boşanmıştın değil mi?
Evet.
Kaç yıl oldu boşanalı?
İki yıl.
Niye boşandın? Çok özel değilse.
Anlaşamadık.
Anlaşamam. Kaç yıllık evliydin?
Şu anda daha iyi anlaşıyoruz. on beş.
Ha?
Evet, şu anda daha iyi anlaşıyoruz biliyor musunuz?
Ne diyorsun ya? Kaç çocuk var?
Evet. İki tane.
Allah bağışlasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Oğlan, kız, erkek.
İkisi de erkek.
İkisi de erkek. Çok şimdi eşinle daha iyi anlaşıyorsun.
Evet. Evet, daha iyi anlaşıyoruz.
Bazen öyledir ama yani hani dostluklar baki kalmalı.
Yani şimdi nasıl evlenmek nasıl kutsalsa boşanmak da öyle diye düşünüyorum.
Medeni bir şekilde boşandınız. Hayırlısı olsun hem senin için hem de eski eşin için ama siz ne güzel güzel ayrılmışsınız anladığım kadarıyla.
Teşekkür ederim. Evet, ya çok iyi anlaşıyoruz.
Süper süper. Ne güzel, hep böyle olması lazım zaten. Evet, çocukların hatırına.
Evet, evet. Çocuklar için, çocukların mutluluğu ve geleceği için.
Aynen öyle. Sen şimdi yalnızsın burada.
Yalnızım, evet.
Var mı sevgilin falan?
Yok, şu an yok.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs>
<laughs> Bu yarışmadan sonra olabilir.
İnşallah.
Bakacaklar bir de bu adam hamarat diyecekler. Yemeğini yapmış.
İnşallah.
Efendime söyleyeyim masasını kurmuş.
Evet.
Aa, vallahi gerçekten şaşırttın.
Beğendiniz mi gerçekten?
Bakayım, daha incelemedim.
Buyurun.
Ama yani bitirmiş olmam bile teşekkür ederim.
Masanızı çekeyim.
Benim için sürpriz oldu. Niye bilmiyorum. Sen hani böyle <laughs> yorumlarından mı diyeyim, şeyden mi diyeyim.
Çok sivri mi çıkışlarım var?
Böyle çok hani yetiştiremez mi falan diye düşünüyorum. Ama gerçi menüne de kolay diyecekler, ben sana söyleyeyim.
Bence de.
Zaten ne var ki bunda? İki patatesi sıkmış koymuş diyecek.
Bence de öyle diyecek. Ama önemli olan tat değil midir Zuhal Hanım?
Ay tabii lezzet odaklıyız değil mi?
Yani lezzet önemli. Yani bir yere gittiğiniz zaman döner mesela yiyorsunuz. Tek tek çeşit. O da tatlı.
Senin bu örneklerin beni benden aldı.
<laughs>
Sen kaç puan verdin iki gündür bakayım?
Beş. Beşer puan verdim. Bence de iyi verdim.
Kapı çalıyor. Hadi git misafirlerini karşıla.
Kapım çalıyor.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba. Merhabalar. Hoş bulduk.
Buyurun efendim.
Üşüdük açmayınca siz.
Evet.
Soğuk mu dışarısı?
Çok bastık zile ama. Evet, soğuk.
Merhaba.
Alayım isterseniz montlarınızı.
Şöyle bir vereyim.
Tamam.
Onu geri alacağım.
Sizin bunu da alayım.
Özel eşyalarım var çünkü.
Tamam, olur. Verin bana. Onu da alayım isterse, yetiştirdim.
Yetiştirebildiniz mi? Oo, bayağı
Böyle buyurun isterseniz.
Oo, bayağı şaşırttınız bizi.
Evet.
Merhaba Murat, nasılsın?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba Deniz. Merhaba Eda.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Hoş geldiniz. Geçebileceğim mi oradan?
Geçelim.
Bir dene bakalım. Biraz dar orası.
Geçtim, geçtim.
Ne güzelmiş ceketin.
Teşekkür ederim.
İçim açıldı çiçekli çiçekli.
Siz de çok güzelsiniz bugün.
Sağ ol canım, çok mersi. Ayşegül, hoş geldin bordolarca.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Zuhal Hanım, nasılsınız?
Ah, Gioacchino, come stai?
Teşekkür. Nasıl? Tutto bene tu?
Tutto bene?
Tutto bene tu?
Tutto bene, çok bene, tutto bene, araba tutto bene. Evet, peki herkes geldi, kadro tamam.
Evet.
Hoş geldiniz.
Ve Murat.
Hoş bulduk.
Evet.
Hoş bulduk.
Ve sonunda nihayet benim masama şerefler verdiniz.
Teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. Zuhal Hanım, ben e, öncelikle bir size konuşma yapmak istiyorum.
Bana mı?
Evet, size.
Ben de ondan
Ondan,
Niye bize değil,
ürküyordum.
ondan
bize yok mu?
Ben de bundan
sonra ondan sonra da size.
Misafir değiliz.
ürküyordum.
Evet, evet.
Yo, yo, ondan sonra da size.
Evet,
Biz gidelim o
Hakikaten hafif
misafir değiliz.
zaman.
korkarak gel. Evet.
Ondan sonra da size.
<clears throat>
Hemen bile eğlenmeyin ya. Biraz bekleyin.
Bir bekleyin ya, dur bakalım ne diyecek.
Zuhal Hanım, öncelikle ben e, evime şerefler verdiniz.
Efendim. Çok teşekkür ederiz.
E, çok memnun oldum geldiğiniz için.
O mutluluk bize ait.
E, yarışmanın yarışmanın neticesinde neticesi ne olursa olsun ben sizinle tanışma şerefi buldum.
Ama estağfurullah, estağfurullah, mahcup ediyorsun.
İnanın çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Sen de sağ ol, iyi ki geldin.
E, yarışmacı arkadaşlarım da e, benim e, gerçekten e, inşallah ileride dostlarım olursunuz.
Bitti mi? Ha.
Yarışmanın neticesi ne olursa olsun.
Pek sanmıyorum ama.
Aa, ne güzel temenniler.
E, ya deme öyle.
Bakalım.
İleride belki dost oluruz diyor.
<laughs> İleride belki dostsunuz.
Belli mi olur? Vallahi bizim hala Gülşen yarışmacılarımız var.
Zaten bana sürekli bir yakınlıkta bulunuyorsun. Yani sanki zaten dost olduk gibi.
İnşallah.
Ne güzel.
Bakalım
Dostluk
Şimdi
yani.
dostluk inşallah olur yani.
puanlarınız da güzel olursa bu dostluğu pekiştirelim.
Dostluk baki ama yarışma diyorsun.
Evet, yani. Sonuçta yarışmadayız.
Yalnız kendi gününde, kendi
Çorbanızı getireyim mi?
Evet, evet.
İster misiniz?
gününde dostluk teklif ediyor.
Evet, tabii ki.
Ondan öncesinde asla ben bakmadım.
Evet, bir masaya baktıysanız çorbanızı getirin bir de.
Var mı?
Bir bakın, verelim ki. Ben baktım, benim kasemi alabilirsin.
Ben öncelikle artık beni de coşturuyor.
Tamam.
Metre.
Evet, metre aldım.
Ne zamandır antin kuntin bir şey getiren olmuyordu masaya.
Şöyle bakıyorum.
Çatalların arası.
Çatalların arası şu kadar, görebiliyor musunuz? yedi.
Yediye kaç?
Sanırım.
Şu an yedi sadece olarak görüyorum.
Bıçakları da ölçmen lazım ama.
Ölçeceğim.
Herkesinkini ölçmen lazım o zaman.
Zaten şey e, eksik var.
Bir konuşma yaptım. Aslında onları böyle biraz manipüle etmek istiyorum. Ben kendim konuşacağım bu sefer. Ee, kendim konuşup e, şey yapmak istiyorum. Onların konuşmamasını sağlamak istiyorum. Ama e, Deniz oradan hemen atladı. Benim herhalde planımı anladı.
Masaya gelir gelmez böyle bir konuşma yaptı. Ee, Zuhal Hanım'ı övdü, bir şeyler söyledi. Böyle biraz gereksiz ve yersiz buldum. Yani sanki böyle ondan bir beceriksiz olduğunu anlayıp oradan bir şey mi kazanmak istedi? Böyle çok gereksiz oldu orada.
Masaya oturur oturmaz Murat Bey'in konuşma yapması, özellikle Zuhal Hanım'a ve e, doğru dönmesi biraz göz boyama gibi geldi bana. E, puanlara oynadığını düşünüyorum.
Buradaki
İstersen biz senin ne yaptığını açıklayalım çünkü e, bu hafta hiç seyretmeyen seyirciler olabilir.
Evet, ne yaptın?
Ne yapıyor bu kadın diye.
evet e, şöyle
Evet, ne yaptığını söylersen biz de anlayalım.
Anlat, neye yaptın, niye yapıyorsun bunu?
benim günüme geldiğinde simetri hastası olduğunu söyledi.
Murat Bey.
Şamdanların, Murat Bey şamdanların e, aynı hizada olmadığını söyledi.
Farklı ebatlardaydı diye.
Farklı ebatlarda olduğunu söyledi. Şu an bakıyorum kendisi Yani hiç yok.
Hiç yok mu simetri? Simetri adına ne, ne diyor masa?
Çiçek. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar size doğru bakıyor, bana doğru bakması gerekirken.
Bana bakıyorlar mı?
<laughs> Evet.
Selam vereyim ben.
Biraz bozdum şurayı.
Evet. Evet, iyice bozdum.
Böyle değildi.
İyice mahvettim masayı.
Ya benim çiçek çok tuhafıma gitti açıkçası.
Evet, evet.
Çiçeği. Neden?
Evet, hem yapay, e, ben canlı çiçek sunmuştum masamda, hem de e, biraz yani boşluk görüyorum. Dolu dolu da değil.
Hmm.
Olmamış yani.
Teşekkürler. Bekar adam bildiğiniz gibi ama.
Buyurun.
Ama yaptırabilirdi. Ben de yaptırdım.
Ha, o ayrı.
Hayırdır Deniz?
Ya Deniz Hanım, sen, sen her gittiğin evde metreyle mi gidiyorsun?
Hı.
Hayır canım.
Hani sen o gün onun evinde dedin ya, e, simetri takıntım var, şamdanlar böyle duruyor falan filan.
Evet.
Evet. Var mı bir sıkıntı burada şu an?
Var tabii ki.
Var tabii ki.
Görmüyor musunuz?
Var.
Var var. Ama
Ne
Ne sıkıntı var?
ölçmedik gözümüzle.
oldu, hak verdiniz mi?
Ama o benim hastalığım.
Nizami.
Eda Hanım hak verdiniz mi
Sizin değil ki.
Tamam
Deniz
Ama bak
şimdi?
Hanım.
Murat ne diyor?
ama metreye gerek yoktu.
O benim hastalığım.
Görebiliyorduk.
Sizinle ne alakası var?
E hastasınız.
Bulaştırdın Murat.
Neyse ben şu çorbamı koyayım da geleyim.
O kadar çok konuştunuz ki.
Murat Bey, benim kasemi rica etsem değiştirir misiniz? İçinde bir şey var, göreceksiniz.
Evet.
Ne var ya?
Ya hep beni buluyor Zuhal Hanım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bende de var.
Şimdi bir saniye.
Yok, gel, geri getirsin göstereyim.
O olan şeyleri bize de gösterin de teyit edelim.
Yani ip ya da vesaire sanki.
Şimdi siz öyle derseniz yarışmacısınız.
Tamam. Tam bir anda ama konuşmalarından
Hata bulmak için özellikle söylüyor olabilirsiniz. İspat edeceksiniz arkadaş.
yok, an, haklısınız.
Öyle benimkini değişti bir şey var demekle olmaz. Ben göreyim onları.
Tamam.
Herkes bir görsün. Senin var mı kasende bir şey? Gioacchino.
Bir şey yok ama benim servisim biraz oldu. Bu yüzden biraz kaymam gerekiyor.
Kaymış biraz. Yok, sen oraya kayma.
Yakınlaşayım mı?
Sen bu tarafa kay, tabağını kaydır. <laughs> Olabilir herhalde aceleden biraz.
Bir şey yok.
Benim de biraz öndeydi. Problem değil, sıkıntı değil.
Yani.
Hiçbir şey yok kasesinde. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bakar mısın? Hiçbir şey yok. Neyse. Değiştir dedi. Değiştirelim. Ha, sırf sıkıntı çıkaracak ya işte. Ha, ha değiştirdim. Aynısını koydum.
Ama ben temiz gördüm. Ben tabağımda, çanağımda bir şey yok.
Yok şey vardı yani.
Bende de yoktu. Ama çıkabilir tabii yani.
Düşebilir belki.
Gayet normal aslında.
Dikkat etmek lazım.
Evet.
Bakın bardak çanaklar.
Gayet temiz.
Temiz.
İki sene evvel boşanmış Murat arkadaşımız.
Hmm.
Maşallah ona göre çok iyi bence.
İyi iyi.
Değil mi? Bir
Evet, ben bu
Evet.
de ben
kadar beklemiyordum
Ben
dedim, ben de
şahsen.
yetiştirebileceğini
beklemiyordum.
Evet.
Vallahi aynı şeyi söyledim.
yetiştiremez diyordum. Sadece kılık kıyafet yapabilir diye düşünüyordum.
Tuzlu biber, her şey tamam.
Ne yetişmeyecek ki Eda Hanım?
Özenli çünkü kendisi.
Görmediniz mi yani menüyü? Ne yetiştiremeyecek?
Hay heyecandan,
Bunu da tahmin etmiştim.
Kahve içti mi acaba?
heyecandan.
Çok merak ediyorum.
Kahve içti mi Gürbüz? Gürbüz'e soralım.
Kahve içti mi?
Hayır Zuhal Hanım, içmedi.
Kaç dakika kala bitirdi?
Beş altı dakika kala bütün mutfağı temizledi, hatta paspasla sildi.
Paspasla bütün mutfağını silmişsin,
Maşallah.
Buyurun Eda Hanım.
ocağını silmişsin. Maşallah Murat.
Teşekkürler. Murat Bey, benim kasemi
Evet. Siz
Evliyken de
değiş
gördünüz.
yapar mıydın?
kasemi değiştirdiniz mi?
Yapardım evet. Değiştirdim tabii ki de.
Teşekkür ederim.
Hemen sizinkini alayım. Ben
Teşekkürler.
Zuhal Hanım.
kendiminkini de alayım.
Artık kısmet değiştirdi mi değiştirmedi mi izleyince görürüz.
Yok yok, değiştirdim gerçekten.
Onu bilemeyiz.
<laughs> Doğru, haklı.
Evet. Zuhal Hanım böyle şunu da göstereyim.
Ne var orada?
Bunlar da yamuk yumuk.
Şöyle.
Ha.
Şöyle hı,
Herhalde alelacele.
Denizciğim, Denizciğim seninkinde tuzluk biberlik falan yoktu.
alamıyorum ya ben.
Şimdi onun birazcık olması
Aa, niye o zaman söylemediniz? Şimdi mi
Aa yok muydu?
daha şey, evet
Aa,
açıldınız?
yoktu.
Niye söylemediniz?
kürdanımız bile var.
Çünkü sıra gelmedi arkadaşlardan.
Aa, neden?
<laughs> Şu anda söylüyorum.
Gayet konuşuyordunuz.
Çünkü peçetelik birazcık yamuk olabilir. En azından var.
Gayet konuşuyordunuz.
Var.
Ya kürdanı...
O zaman söyleyecektiniz.
En azından var.
Geçti artık.
Kızlar, kürdanı görünce de kendimi kebapçıda zannettim bir an.
Yo, zaten kebaba alışık ya.
Hep et yiyenlerin arasında şeyde sofralarda falan olur ya.
Bir tek kebapçılarda mı kürdan koyuluyor masalara?
Ya daha çok olur. Hatta bundan daha fazla olur.
Bence her masada kürdan olmalı.
Bilmiyorum, ben çok hoş bulmuyorum.
Ama Zuhal Hanım şimdi kürdan olursa biz ne yapacağız kürdanla? Yani böyle bir hareket yok
Alıp böyle kapatın.
Ya evet.
Ama istiyorlar bazen.
şeyde.
Kızıyorlar niye kürdan yok, et yemeğin var.
Yok ben.
Niye kürdanımız yok diye.
Yani yani belki ortada bir şeyler olursa, bir aperitiflik bir şey varsa kürdanla alırsın ama böyle burada
Takımlarım var kürdanlığı koymuş. Ha yemek için diyorsun.
Yok, çok gereksiz olmuş
belki.
Gereksiz mi?
bence.
Ama kürdanlık var takımlarda.
Evet.
Niye koymasın ki?
E, tabii ki var ama yani e, özel davet sofralarında ben hiç görmedim.
Özel davet sofralarında kürdan
Lütfen.
Teşekkür
görmedim.
Evet, görmedim.
ederim.
Allah Allah.
Acaba kendisi koymadığı için mi?
Neyi?
Ne demek yani?
Kürdandan mı bahsediyorsunuz?
Eda Hanım.
Ha, kürdan niye varmış?
Yo, ben özellikle koymadım.
Hadi otur içelim çorbaları.
Deniz Hanım geldi masaya, hemen metresini çıkarttı. Orada bence intikam almak istedi. Hiçbir şeyin tadına bakmadan orada belli etti ki yok simetrik hastalığım var, sen öylesin, ben böyleydim, benim masam güzeldi. Orada başlamıştı zaten, sonuna kadar gitti.
Deniz Hanım çantasında metreyle gelmişti. Fakat çok gereksiz buldum. Çatalı ölçtü, sonra mumların aralığını ölçmeye falan çalıştı. Yani çok gereksiz buldum açıkçası. Fazla abartılı.
Deniz Hanım'ın metreyle çatal bıçakları ölçmesi çok yersiz oldu bence. Evet, e, Murat Bey'in takıntısı vardı. Yani o hızlı ve aceleciliğiyle e, bu kadar yapabilmesi bile bir mucizeydi. E, gerek yoktu bu şekilde yapmasına.